Merhaba Yasin, ön önce Balatlı'ya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Almanya'ya geleli ne kadar oldu bakalım?
Almanya'ya geleli iki ay oldu.
E, nasıl buldun Almanya'yı?
Almanya'yı nasıl buldum? Almanya gayet güzel bir ülke, yaşanılabilir ülke. Ondan sonra sosyal bir devlet. Yani çalıştığın sürece hiçbir şekilde yani sahip olamayacağın bir şey yok. Ekonomisi gayet uygun. Tamam, kira fiyatları e, böyle semt semt şehir merkezlerine yakın e, biraz yüksek olabiliyor ama e, yani güzel bir maaş alırsan, ne bileyim e, iki kişi çalışırsan yani evini de alırsın, arabanı da alırsın. Yani <clears throat> kendini rahat bir şekilde ekonomik sıkıntı çekmeden yaşayabilirsin yani Almanya'da.
Tamam, o maaş e, konularına geçeceğim de en önce e, öbür sorularla başlayayım. <clears throat> Almanya'da tır şoförü olarak çalışmaya nasıl karar verdin?
Almanya'da tır şoförü olarak çalışmaya nasıl karar verdim? Ee, Türkiye'de de zaten İstanbul'da yaşıyordum ben. İstanbul'da tır şoförlüğü yapıyordum. Ee, ve çalışıyorum çalışıyorum maaşlar düşük ve e, aylık kazancım Türkiye'de yaşama şartlarını yeterli bulmuyordum. Sonradan e, ehliyetim, ondan sonra Türkiye'de tır şoförlüğü adı altında yapabi e, mesleki belgelerim, kartlarım falan hepsinin Almanya'da Avrupa Birliği'nde geçerli olduğunu fark ettim. Bunun üzerine araştırmalar yaptım. Ve ilk önce ben e, Slovakya ülkesine geldim. Slovakya ülkesinde bir sene kadar çalıştım. E, Slovakya ülkesinden de evraklarımı hazırladım. Avrupa Birliği evraklarına çevirdim. Sonrasında Alman şirketi buldum. E, iş sözleşmesi Vertrag bana gönderildi. Ondan sonra e, Türkiye'den de başvuru yapma hakkım vardı. Slovakya'dan da benim oturum olduğu için Slovakya'dan ben başvurumu yaptım. Bu şekilde D tipi çalışma izni bir yıllık olarak aldım. Bu vizeyi aldıktan sonra ertesi gün hemen işbaşı yapabildim. Sigorta girişim yapıldı. Ondan sonra banka hesabım açıldı. Anmeldung adres kaydım yapıldı. Yani süreç bu şekilde ilerliyor.
Peki Almanya'da işçi vizesi aldın. Vize süreci nasıl geçti? Mesela zorluklar yaşadın mı?
Vize süreci şöyle, ben Türkiye'den başvursaydım tabii bu en başında e, randevu alma amaçlı. Türkiye'de başvurular çok yoğun olduğu için e, e-data kurum var. E, Almanya'nın aracı kurumu, böyle vize başvuru merkezi e-data olarak geçiyor. Oralar, o kurum çok yoğun olduğu için oradan randevu bulmak bir kere zor olurdu. Yani e, aynı evraklarla ben Türkiye'den de başvuru yapabilirdim ama benim Slovakya'dan oturumum olduğu için Slovakya'daki istediğim konsolosluktan, atıyorum Almanya değil de Belçika'dan iş bulsaydım Belçika konsolosluğundan mesela başvurumu yapabilirdim.
Ee, şöyle bir soru sorayım o zaman. Diyelim ki Türkiye'den e, turist vizesi aldın.
Evet.
Almanya'ya geldin. Ama Almanya'da bir iş yeriyle önceden görüştün, anlaştın. Turist vizesiyle gelip işçi vizesi alabilmek mümkün mü?
Şimdi şöyle, e, turist vizesiyle Almanya'ya gelip e, herhangi bir A firması, B firması, X firması sen birebir yüz yüze görüşüm sağladıktan sonra e, Türkiye'de herhangi bir ne meslek üzerine iş baktıysan, görüştüysen o evrakların, sertifikaların da Almanya'da denkliği, geçerliliği varsa o görüştüğün firmayla iş sözleşmesini alıp en kısa sürede İ D A T veya Alman konsolosluğuna mail atıp kendine vize başvuru formu düzenleyip e, çalışma vizesine başvuru yapabilirsin. Ama en önemlisi senin Türkiye'de yapmış olduğun mesleğin Almanya'da veyahut da diğer Avrupa, Avrupa ülkelerinde geçerliliği olması lazım. Onun haricinde çalışma vizesini alamazsın.
Tamam. O zaman uyum şeysine geçelim sorularına. Almanya'daki ilk günlerin nasıldı? Uyum süreci zor muydu?
Ya uyum süreci şöyle, ben nereye gidersem gideyim yani uzaktan yakından yani Türkçe konuşanları duyabiliyorum. O yüzden ben buraya gelir gelmez yani adapte olma konusunda hiç zorluk çekmedim. Çünkü yani hangi firmaya, ben tır şoförü olduğum için hangi firmaya gittiğimde yükleme boşaltma yaptığım zaman yani mutlaka Türkçe konuşan birini bulabiliyordum. O yüzden benim hiç Almancam yok. Çat pat İngilizcem var. Bu şekilde idare edebiliyorum ama yani sen yaptığın işi bildikten sonra firmada senin Almanca bilmeni gerek yok dediği zaman da o işi sabit yapabilirsin. Çünkü yapacağın iş belli. Yani şirketin sana burada dil zorunluluğu koşmaması lazım. İlla Almanca bileceksin <coughs> demesi gerekmiyor.
Peki Almanca e, kursuna gitmeyi düşünüyor musun?
Yani Almanca kursuna gitmeyi düşünüyorum aslında. E, şu an değil çünkü e, kendim tırın içinde yaşadığım için bir de e, nasıl söyleyeyim, sabit bir yerim yok. O yüzden yani sabah gidip akşam gelmeli bir işim olursa ilerleyen dönemlerde anca o şekilde yapabilirim. Çünkü ben yani Almanya büyük bir ülke, her an her yerde olabiliyorum. O yüzden yani sabit bir yerim olacak ki o zaman gidebileyim. Şu an için yani yapabileceğim bir iş değil.
Türkiye'deki hayat arasındaki ne gibi ne farklar gözlemledin? Yani Almanya ile Türkiye arasındaki e, hayat farkı.
Ya Almanya'daki Türkiye arasında hayat farkı şöyle: insanlar daha kanunlu, kurallı şekilde olmadığı için bir de çalışıyorsun, yerinde sayıyorsun, hiçbir şekilde ileri dönük bir yatırım, ne bileyim bir hayat güvencesi, bir sağlık açısından sürekli problemler, Olduğu için ben kendimi hani Almanya'da e, kendi açımdan yaşama kararı aldım. Yani Türkiye'de dediğim gibi yani burada her herhangi bir bir sıkıntı yaşadığın zaman devlet arkanda olduğunu biliyorum. Yani kiranı ödeyemedin, devlet bir miktar kira yardımı yapıyor. Elektriğini ödeyemedin, elektrik yardımı yapıyor. Yani bu yani yaşam için hiçbir şekilde e, Almanya seni sokağa atmaz, sokakta bırakmaz. Ama Türkiye'de öyle bir şey yok. Yani sen bir tane kiranı ödeyeme, ev sahibi seni direkt evinden atıyor. Ne bileyim mahkemeye veriyor. Burada öyle bir şey yok. Devlet direkt arkanda.
Yani diyorsun ki burada işsiz kalırsam devlet kiramı ödüyor ve sana bir miktarda para veriyor.
Evet. Harçlık veriyor. Evet.
Tamam.
Mutfak giderlerin için.
Peki Almanya'da çalışmak isteyen başka şoförlere ya da iş arayanlara ne gibi tavsiyeler verirsin?
Yani ne gibi tavsiyeler verebilirim? Dediğim gibi başta söyledim. İlk önce bir firma bulmaları lazım. Firmadan önce kendi tır şoförü, yani tır şoförü olduğu için evrakları burada da geçerli olduğu için yani sadece bir iş sözleşmesi kalıyor. İş sözleşmelerini bulup da Türkiye'den de başvurdukları zaman vizeleri onaylanırsa gelip burada ertesi gün işbaşı yapabilirler. Yani e, bu bulduğu işe göre de değişir. Belki tırın içinde yaşamak zorunda kalır. Belki bulduğu işe göre sabah gidip akşam gelmelidir. Yani bu tamamen kişinin şansına bağlı. O yüzden yani ben Almanya'da çalışmayı, Almanya'da yaşamayı herkese tavsiye ederim.
Tamam, şimdi en önemli konulardan birisine geliyoruz.
Evet.
Almanya'da tır şoförlerin maaşları nasıl?
Yani Almanya'da tır şoförlerinin maaşları şöyle. E, kısa mesafe gidip hem e, sabah gidip akşam gelme. Örnek veriyorum, kısa mesafe çalışıyorsun. Sabah sekizde işbaşı yaptın. Akşam beşte bırakacaksın. Bunların maaşları iki bin dört yüz ile iki bin altı yüz euro arasında değişiyor. Uzun mesafe çalışanlar iki bin sekiz yüz üç bin euro. Bir de uzun mesafe çalışıp e, tırın içinde yaşayanlar onlar üç bin ile üç bin beş yüz euro arasında değişiyor. Tabii bu hani e, ben mesela tenteli dorsede çalışıyorum. Farklı farklı dorseler olduğu zaman mesela araba taşımacılık, otoçeker diyoruz biz onlara. Onların maaşı dört bin euroya kadar çıkabiliyor. Mesela benzin, mazot, L P G taşıyanlar, tehlikeli madde, A D R taşıyanlar, onlar da aynı şekilde üç bin iki yüz üç bin yedi yüz arasında maaşları değişiyor. Ya bu tamamen senin yaptığın işe göre değişiyor yani. Ben onun için bir şey söyleyemem.
Şimdi şöyle soralım, yani üç bin, üç bin iki yüz dedim, bu brüt mü net mi? Yani el, eline geçen para mı?
Net.
Net. O zaman üç bin iki yüz eline geçen para.
Net. Evet, net para. Ya bu söylediğim rakamlar net alacağınız rakamlar.
Tamam. Peki Almanya'da çalıştığın şirkette maaş dışında sunulan ek imkanlar veya sosyal haklar var mı? Örneğin sigorta, konaklama, yemek yardımı gibi.
Ee, sigortam var.
E, yemek de maaşın içinde ödeniyor. E, konaklama konusunda şu an e, şirketimin, benim çalıştığım şirketimin öyle bir imkanı yok. Ama siz e, böyle e, nasıl şartları diyeyim, daha güzel bir şirketler de bulabilirsiniz. Veya şansınız öyle de denk gelebilir. Ama bizim şirketimiz şu an için Almanya'da yeni olduğundan kaynaklı daha yeni yeni şirketim de adapte oluyor bu süreçte. Ee, bu yüzden e, şu an için ben tırın içinde yaşıyorum. Benim şirketimin imkanı bu. Ben de bunu tırın içinde yaşadığı, yaşayacağımı bilerekten geldim. Bu tamamen kişiye bağlı. Örnek veriyorum, başka bir kişi der ki ben tırın içinde yaşamak istemiyorum arkadaş. Bana sabah gidip akşam gelebileceğim öyle bir iş lazım der. O kişinin kendi kararına, isteğine bağlı yani. O konuda bir şey diyemem.
Peki vizenin uzatılması durumunda maaşında bir artış bekliyor musun?
Vizenin uzatılması durumunda. Yani şöyle, ben şu an örnek veriyorum, bir miktara çalışıyorum. Bir sene boyunca o sabit miktarda çalışmak zorundayım. Çünkü Vertrag'ta o şekilde yazıyor. Bir senemi tam günü gününe doldurduktan sonra maaş artışını zaten şirketim yapacaktır.
Yani diyorsun ki
O da hani e, benim ilerleyen dönemlerde çalışmama, performansıma, ondan sonra şirkete uyum sağlamama göre değişecek bir miktar olduğunu düşünüyorum yani.
e, tamam. E, peki Almanya'da e, tecrübelerini video olarak bize atar mısın? Mesela marketlerde fiyatlar falan böyle şeyleri.
Tabii onu da hani aylık benim e, şu an ben normalde alışverişimi Lidl veyahut da Aldi'den yapıyorum. E, ortalama e, benim haftalık giderim diyeyim. Böyle otuz euro ile elli euro, en yüksek alışveriş yaptığımda yetmiş euro kadar falan tutuyor. Ben şimdi tırın içindeyim, tek başımayım. Haftalık alışveriş yapıyorum. Çünkü ee, nasıl diyeyim, buzdolabım küçük. O yüzden bana haftalık yeterli geliyor. Bunun da fiyatı yüksek değil yani. otuz euro ile elli euro, çok çok üstüne çıkarsam yani yetmiş euro, seksen euro gibi rakamlar çıkıyor.
Maaşından birikim yapabiliyor musun?
Tabii maaşımdan da çok çok birikim yapabilirim yani. Öyle tabii bu harcamalar kişiseldir. Yani ben paraya ihtiyacım olduğu için mesela sadece haftalık benim masraf market giderim var. Senin mesela e, böyle dışarıda yemeği çok seversin. Ne bileyim dışarıda gezmeyi çok seversin hafta sonları. Yani bir çıktığın zaman iki yüz elli üç yüz euro harcarsın. Bu tamamen harcamaları kişiseldir. İstersen hani benim şimdi sigaram da yok. Sigara masrafım da yok, örnek veriyorum. Alkol de içmiyorum. Benim sadece haftalık market giderim var, o kadar. Başka da bir şeyim yok. Ee, giderim yok. O, bu harcamalar kişiseldir yani. İstersen beş bin euro al. beş bin euroyu da bir günde ye, bir ayda ye. Yani o senin kalmış, sana size kalmış bir şey yani o.
Tamam oldu o zaman, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bakarsın gene seninle bir röportaj yaparız.
Olur olur.
Ee, o zaman bir şey daha söylemek istiyor musun?
Ee, Almanya'ya veyahut da Avrupa'ya gelmek isteyen, böyle bir hayali olan e, ilk önce mesleki belgelerini araştırsın. Herhangi bir meslek ne olursa olsun, yeter ki Türkiye'den almış olduğun Milli Eğitim Bakanlığı onaylı, özellikle söylüyorum, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı. Çünkü Avrupa Birliği Milli Eğitim Bakanlığı evraklarını daha çok onaylıyor. Daha çok mesleki olarak görüyor. Çünkü devlet onaylı olduğu için. O yüzden mesleklerini, belgelerini, berber olur, kaynakçı olur, ne bileyim araba tamircisi olur, su tesisatçısı olur. Ya aklına gelebildiğiniz ne meslek olursa olsun, yeter ki o yaptığınız meslek üzerinden e, bir belgeleyen diploma, sertifika. Bunları, bunları araştırın. Avrupa Birliği'nde rahatça böyle araştırabilirsiniz. Geçerliği varsa gelirsiniz turistik vizesiyle, iş görüşmeleri falan yaparsınız. İş sözleşmesini alırsınız. Yani elden alırsınız bunu. Hem işveren sizi görmüş olur, birebir tanımış olur. Yani Almanca, Fransızca, ne bileyim Flamence, İngilizce, yani bu diller böyle bulduğunuz iş sözleşmesi veyahut da çalışacağınız ülkelerde böyle dil zorunluluğu olmayan işler de olabiliyor. Böyle bir şey denk getirebilirseniz dil bilmeden de yaşayabilirsiniz. Bu market alışverişi vesaire, bunları kafanıza takmayın yani. Onlar çok kolay. Yani adapte rahat bir şekilde olabilirsiniz.
Oldu Yasin, teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Ee, herkese başarılar diliyorum yani. Hayallerinin peşinde asla vazgeçmesinler. İlla bir yerden bir kapı açılacaktır.
Oldu o zaman.
Tschüss.